Öğretmenleri merhaba. Soru çözüm dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öğrenme psikolojisinden soru çözümü gerçekleştireceğiz. İlk sorumuz şöyle denilmiş ki aşağıdaki davranışlardan hangisi öğrenilmiş davranıştır? A. Köpeklerin kemiklerini toprağa saklaması. B. Tavukların kuluçkaya yatması. C. Bebeğin karnı acıktığında mama demesi, Ayşe'nin tuvaletini kontrol edebilmesi, balıkların yüzebilmesi şıklarda var. Bu tarz sorular ÖSYM geçmiş yıllarda defa kez sordu. Öğrenilmiş davranıştır ya da bunun yerine yaşantı sonucu kazanılmış davranıştır ya da bunun yerine hangisi koşullu uyarıcıya karşı verilen koşullu tepkidir diye sordu. Kısacası öğrenme yaşantı sonucu meydana gelen nispeten kalıcı bir davranış değişikliğiydi. Koşullu tepki öğrenilmiş bir davranıştı. Öğrenilmiş davranıştır diye değil de onun yerine koşullu davranıştır. Yani koşullu tepkidir. Yani öğrenilmiş tepki hangisidir diye de sorabilmekte. Dolayısıyla buradan size soru tarzı 1 2 ya da soru kalıbı 1 2 3 olarak karşınıza gelebilir. Şimdi baktığım zaman köpeklerin kemiklerinin toprağa saklaması içgüdüsel davranıştır öğretmenim. Nedir? İçgüdüsel davranış. Biz içgüdüsel davranışları öğrenme kabul etmiyorduk. Tavukların kuluçkaya yatması içgüdüsel davranıştır. Ayşin tuvaletin kontrol edebilmesi olgunlaşmaya bağlı olarak ortaya çıkmıştır. Olgunlaşma organın kendinden beklenen görevi yerine getirebilecek düzeye gelmiştir. Balıkların yüzebilmesi yine olgunlaşmaya bağlı meydana gelen bir davranıştır öğretmenlerim. C'ye baktığımızda öğretmenim. Bebeğin karnı acıktığında mama demesi, karnı doyuracak şeyin mama olduğunu bilmesi ve bunu mama olarak seslendirmesi yaşantı sonucu yani öğrenme sonucu gerçekleşmiştir. Bu nedenle sorunun cevabı C olur öğretmenlerim. Ferdi'nin kullandığı bellek destekleyici ipucu aşağıdakilerden hangisidir? Ferdi tarih olaylarının sırasını karıştırmamak için tarihi olayları hatırlamak istediği sırayla odasındaki eşyalarla ilişkilendirmiştir hatırlamak istediğinde ise odayı görsel olarak zihninde canlandırmış. Böylelikle tarihi olayları sırasıyla hatırlayabilmiştir. Hangi ip ucundan yararlanmıştır diye sorulmakta öğretmenlerim. Yerleşim ya da loji hatırlanmak istenen kavramların iyi bilinen fiziksel ortamla ilişkilendirilmesi oralara yerleştirilmesidir. Zincirleme öğretmenin bağ ya da öyküleştirme olarak da karşınıza gelebilir hatırlanması istenen kavramlardan bu kez hikaye yazmaya ya da öyküleştirme yapmaya denir. Anahtar sözcük daha çok yabancı dil eğitiminde kullanılır kullanılır. Örneğin İngilizce eğitiminde kullanılır. Kafiye ya da ritim öğretmenlerim hatırlanması isten kavramlardan bir melodi ya da bir şiir yazma. Akronim baş harflerinden kelime yazma ya da baş harflerinden kısaltma yapmayı denir. Örneğin TBMM, Örneğin zühti birer akronimdir. Kısaltma ya da baş harflerinden bir kelime yazma. Baktığım zaman loji için dedi ki biz hatırlanması istenen kavramların iyi bilinen fiziksel bir ortamla ilişkilendirilmesi, kavramların bu fiziksel ortamı tek tek yerleştirilmesi. Örneğe baktığımda tarih olayların sırasını tarihi olayları sırayla hatırlamak istediğinde odasındaki eşyalarla ilişkilendirmesi. Yani her bir tarih olayı odasında iyi bildiği fiziksel ortamdaki eşyalara yerleştirmesi loji yöntem olarak ifade edilir. Loji yöntemi hatırlamak istenen soyut kavramların aslında görselleştirilmesidir. Ne zaman hatırlamak isterse odayı kafasında canlandırıyor. Odadaki eşyaları sırasıyla hatırladığında o eşyaların üzerine koyduğu kavramları da hatırlamış oluyor. Böylelikle soyut kavramı görselleştirmiş oluyor diyeceğiz. Yukarıdaki dizeler Gestalt kuramına ait kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir diye sorulmuş. Dönüp baktığım zaman göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor olmasaydı sonumuz böyle ifadesinde öğretmenlerim geçti hangi yasasıyla ilişkilendirebiliriz diye soruluyor. Yukarıya analiz ettiğimiz zaman göğsüm daralıyor yüreğim kanıyor olmasaydı sonumuz böyle aslında iyi bitmeyen ya da yarım kalan bir yaşantıdan bahsediyor. Yarım kalan yaşantıların bireyde gerginlik oluşturduğunu biz zaten geçti kuramından bilmekteyiz. Bu nedenle birey doğuştan kendisini bütüne ulaştırma eğilimindedir. Her yarım kalmış yaşantılık gerginliğe sebep olur ve bu gerginlikten dolayı birey ruhsal hastalıklarla karşı karşıya kalır. Dönüp baktığım zaman şıklara şekil zemin ilişkisi tamamlama yarım kalan yaşantının tamamlanması ile ilgiliydi. Yakın olmak benzer olmak ile ilgili alışkanlık ise burayla alakası olmayan bir şık. Dolayısıyla yarım kalmış yaşantıyı tamamlama eğilimi pragnaz yasalarından tamamlama yasasıyla ifade edilir. Aşağıdakilerden hangisi bilginin kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılmasına kullanılan yöntemlerden değildir diye sorulmuş öğretmenlerim. Kısa süreli bellekten biz bilgiyi uzun süreli belli iki şekilde aktarabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi ezber yani tekrar bir şey sürekli tekrar etmek. İkincisi ise kodlama yöntemi olmuş olacak. Kodlama yöntemi kendi içerisinde dörde ayrılmakta. Bunlardan bir tanesi etkinlik yani yaparak yaşayarak öğrenmede diyebiliriz. Bir diğeri örgütleme yani bilgilerin birbiriyle sistemli bütünler haline getirilmesi, kavram haritaları oluşturulması. Eklemleme öğretmenin bir diğeri ki genişletme de denilmekte. Sonuncusu da bellek destekleyici ipuçları olmak üzere bunlar kendi arasında dört ayrılır. Bellek destekleyici ipuçları da kendi içerisinde akronim akrostiş, akronim baş harflerinden kelime yazma, akrostiş baş harflerinden cümle yazmaya denir. Loji yöntemi yerleşim iyi bilinen fiziksel bir ortama kavramların sırası hatırlanmak istediği şekilde yerleştirilmesiyle ilgiliydi dedik. Zincirleme öyküleştirme olduğunu söylemiştik öğretmenim. Kafiyeden bahsetmiştik. Kafiye ya da ritim bir melodi ya da şiir oluşturulması, hatırlanması gereken kavramlardan. Anahtar sözcük vardı. Anahtar sözcük için İngilizce eğitiminde kullanır dedik. Bir de askıda sözcük olmak üzere bellek destekleyici ipuçları kendi arasında altı başlık altında incelenmekte. Şimdi dönüp baktığım zaman hangisi bu yöntemlerden biri değil demiş. Akronim var mı? Var. Logi var mı? Var. Eklemleme var mı? Var. Kafiye var mı? O da var. Peki dikkat. Dikkat öğretmenim. Ön bellekten nereden? Ön bellekten bilginin kısa süreli belli aktarılmasında kullanılıyor. O yüzden de kısa süreli bellekten uzun süreli belli aktarılmasında değil. Nereden? Ön bellekten kısa süreli belli aktarılmasında kullanılıyor. Bu nedenle sorun cevabı C olmuş oldu. Karadeniz'e fındık asadı öncesi bahçedeki otu biçmek için kullanılan motorlara takılan fırça ile halı yıkayan biri yaratıcı düşünmenin önündeki hangi engele takılmadığı söylenebilir denilmiş öğretmenlerim. Yaratıcı düşünmenin önündeki engeller duygusal, kültürel, ve takılma alışkanlıklar olmak üzere dört başlık altında hatırlanabilir. İçgörüsel öğrenme ise yaratıcı düşünmenin önündeki engellerden değil, geçtiğat psikolojisine ait aniden keşfederek öğrenme ile ilgili bir kavramdı. Burada baktığım zaman nesneyi ya da aracı amacı dışında kullandığı görülebilir biliyor. Yani buradaki kullanılan işte hasat öncesi bahçedeki otu biçmek için kullanılan motoru amacı dışında düşünebilmiş. Ne demek amacı dışında düşünebilmek? Onunla halıyı yıkamış. Peki bahçe motorunun amacı halıyı yıkamak mı? Hayır, bahçedeki otu biçmek. Fakat ben bunu amacı dışında yani halı yıkamak için kullandığım zaman neye takılmamış oluyorum öğretmenlerim? İşleve takılmamış oluyorum. İşleve Takılmama nesneyi amacı dışında düşünebilmektir. Örnek çıkmış bir soru örneği. Ablası saçını toplarken toka olmadığı için saçını kalemle tutturmuş. Bunu gören kardeş ablasına itiraz etmiş. "Abla demiş kalem saç toplamak için değil." O yazı yazmak için, onunla saç toplanmaz demiş. Dolayısıyla amacı dışında kalemi düşünememiş. Bu noktada kardeş neye takılmıştır? Kardeşi işleve takılmıştır. Abla neye takılmamıştır? İşleve takılmamıştır diyeceğiz. Benzer örnektir. Amacı dışında nesli kullandığı için cevap işleve takılma. Yani kişi bu engele takılmadığı söylenebilir. 6 ve 7 numaralı soruları aşağıdaki paragrafa göre cevaplayınız. Murat Bey bilginin uzun süreli belli aktarılmasını aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanmıştır? Nesne sürekliliği kavramını anlamakla güçlük çeken öğrencisinin bebeği olduğunu öğrenen Hakan Bey öğrencisine oynadığı bir nesneyi elinden alıp arkanıza sakladığınızda arama davranışı sergiliyor mu diye sormuştur. Öğrencisi bu soruyu arama davranışı sergilemiyor. Hatta başka nesnelere yöneliyor diye cevap vermiştir. Bunun üzerine Hakan Bey nesne sürekli kavramını tekrar tanımlamış ve öğrencisinin bebeğinin davranışları ile nesne sürekliliğini ilişkilendirmiştir sağlamıştır. Hangi yöntemi kullanmıştır diyor. Dolayısıyla burada bebeğin ile ilgili hanımefendinin bilgisine biz var olan bilgi diyeceğiz. Kişideki var olan bilgiyle öğretmeni yeni bilgiyi ne yapmış? ilişkilendirmiş. Yeni bilgiyi var olan bilginin üzerine eklemiştir diyebilir miyim derim. O halde cevap eklemleme. Diğer ismi genişletme olur öğretmendir. Buna bağlı çözeceğimiz bir diğer soruda ise Murat Bey'in öğrenme etkileyen malzeme ile ilgili faktörlerden hangisinden yararlandığı söylenebilir? Aynı şeyi söyleyeceğiz. Var olan hanımefendi bebeği ile ilgili, bebeğin davranışları ile ilgili var olan bilgi ile öğretmen ne yapmış? Yeni bilgiyi ilişkilendirmiş. Nedir yeni bilgi? Nesne sürekli yeniden tanımlaması ve var olan bilgiyle ilişkilendirmesinden bahsediyoruz. Var olan bilgiyle yeni bilgiyi ilişkilendirerek aralarında anlamsal çağrışım kurmaya anlamsal çağrışımda çağrışımsal anlam denir öğretmenlerin. Bu yüzden sorunun cevabı anlamsal çağrışım olmuş oldu. Bu durum bilgi işleme kuramında yer alan kodlama türlerinin hangisi de açıklanabilir? Yeni öğrenilecek bilgi daha önce öğrenilenlerle ilişkilendirile öğrenmesi de hatırlanması da kolay olur denilmiş öğretmenler. Peki yine aynı şey bakın. Yeni bilgiyi ben neyle ilişkilendiriyorum? Var olan bilgiyle ilişkilendiriyorsam. Bu durum bana kodlama türleri ilgili soruyorsa cevap önceki sorularda da çözdük. Eklemleme. Eğer bana bunu kodlama türü olarak değil de kodlama olarak değildi öğrenmeyi etkileyen faktörler olarak sorarsa cevap bu sefer anlamsal çağrışım oluyor. Yani benim öğrenmeyi etkileyen faktörlerden anlamsal çağrışım kodlama türlerinden ne olarak ifade ediliyormuş? Eklemlem olarak ifade ediliyormuş. Aynı şey mi? Aynı şey. Peki nasıl oluyor? Burada öğretmen önce var olan bilgiyi ortaya çıkartıyor. Kim de öğrencisini. Örneğin Karadeniz bölgesinin ekonomik özelliklerinden bahsedecek coğrafya öğretmeni. Öğrencilere siz Karadeniz'in ekonomik özellikleri ilgili neler biliyorsunuz? Aklınıza neler geliyor denildiğinde öğrenci bildiklerini paylaşıyor. Böylelikle ben öğrencide var olan bilgiyi ortaya çıkarmış oluyorum. Akabinde konuyu anlatarak öğrencide var olan bilgiyle yeni bilgi anlattığım konuyu ilişkilendirerek aralarında anlamsal çağrışım kuruyorum. Dolayısıyla yeni öğrenecek bilgi daha önce önce öğrencilerde var olan bilgilerle ilişkilendirilebiliyorsa hatta yeni bilgi ne kadar çok bilgiyle ilişkilendirilebiliyorsa öğrenilmesi de hatırlanması o kadar kolay olur. Şimdi bunu soru tarzı bir olarak düşün. Nedir o? Öğretmen konuyu anlatmadan önce öğrencideki bilgiyi paylaşmasını isteyecek. İşte gelişim psikolojisi dersinde Freud'dan bahsetmeden önce Resul Hoca öğrencilere Freud dediğinde aklınıza neler geliyor paylaşın demiş de sonra anlatmış. Bir, öğrencideki bilgi çıkardı. soru tarzı iki bu sefer şunu yapıyorum. Bir bilgi vereceğim bununla ilişkilendirebileceğim, bunu hatırlatacak, bunu çağrıştıracak bir bilgi daha vereceğim. Dolayısıyla ben bir bilgi verdim. Bu artık öğrencide var olan bilgi. Bir de bununla ilgili yeni bir bilgi daha verdim. İkisi arasında çağrışım kurabilirim. Nasıl yani? Öğretmen anlatmış olduğu kavramların, derste anlattığı kavramların bir de ilişkilendirebileceğim aynı zamanda etimolojik kökenlerini de anlatmaktadır. Bu durum öğrenme ilkilen faktörlerden hangisi açıklanır dediği zaman cevap anlamsal çağrışım. Bak bir bilgi vermiş. Bir de Onunla ilişkilendirebileceğim ikinci bir bilgi daha vermiş. Kodlama türlerinden nedir deseydi bu sefer cevap eklemleme olurdu. Altogether kelimesini öğretmek isteyen İngilizce öğretmeni tahtaya "Olta getir, hep birlikte çaya gidelim." yazmıştır. Yukarıdaki örnekte öğretmen kelimeleri öğretirken kullanmış olduğu yöntem aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş öğretmenlere. Şimdi baktığım zaman altogether kelimesini öğretmek isteyen İngilizce öğretmeni "Olta getir, hep birlikte çaya gidelim." Şimdi buradaki altogether kelimesinin anlamı hep birlikte'dir. Hep birlikte kelimesine olta getir olarak olta olta getir olarak ifade etmiş. Hemen şöyle göstereyim. Olta getir hep birlikte çaya gidelim. Şimdi İngilizce eğitiminde kullanılan, hatırlanmak istenen, öğrenmek istenen İngilizce kelimenin ana dildeki söylenişine yakın bir ses bulunur. Burada olduğu gibi olta getir. Ve bunun anlamı aynı cümlede kullanılır. Yani ana dilki söylenişine yakın bir ses bulunur. Bu ses kelimenin anlamıyla aynı cümle içerisinde kullanılır. Böylelikle altogether kelimesi için anahtar sözcük olarak olta getir kullanılmıştır. İngilizce eğitiminde kullanılan yabancı sözcüğün öğrenilmesindeki bu yönteme anahtar sözcük denir. Biraz daha basit bir örnek verelim. Ben çocuklara one sözcüğünü öğretmek istiyorum. Yani bir sözcüğünü öğretmek istiyorum. One sözcüğün ana dildeki sesine yakın bir ses buluyorum. Örneğin Van sesi. Ve ben bunu kelimenin anlamıyla yani bir ile aynı cümle içerisinde kullanacağım. Diyorum ki Van'da bir göl var. Böylelikle Van sesi, Van İngilizce sözcüğünü öğrenmesi için anahtar sözcük olmuştur. Ne yaptık? İngilizce sesin, ana dildeki sesine yakın bir ses buldum. O sesi kelimenin anlamıyla aynı cümle içerisinde kullandım. Tıpkı burada olduğu gibi. Bozulan dizüstü bilgisayarını tamir eden Fatih aşağıdaki bellek türlerinden hangisini kullandığı kesin olarak söylenebilir denilmiş öğretmenler. Şimdi bizim bellek türlerimiz bakıldığı zaman semantik bellek, anısal bellek ve işlemsel bellek olmak üzere üçe ayrılmakta. Koşulsal bellek yok. Koşulsal bilgi var. İşleyen bellek de kısa süreli bellek türlerinden. Şimdi bizim semantik anısal ve işlemsel bellek uzun süreli bellekte yer alır. Yani uzun süreli belleğin 3 tane alt bellek türü vardır. İşte bunlar semantik bellek, bunlar anısal bellek ve bunlar işlemsel bellektir. Bir işin nasıl yapıldığı bilgisi işlemsel bellekte yer alır. Bir iş nasıl yapılır? Araba nasıl kullanılır gibi. Burada bizim akademik yaşantıya bağlı öğrenmelerimiz var. Yani okuldaki öğrenmelerimiz, tanımlamalar Anı, semantik yani anıs, anlamsal bellekte yer almaktı. Anlamsal bellekte de anılarımız yani öznel yaşantılarımız var. Peki baktığımda tamir yapması, bir işin nasıl yapıldığını bilmesi işlemsel bellekte ilgili olduğu için sorunun cevabı da işlemsel bellek olmuş oldu. Nilay'ın kavramları hatırlamaması geri getirmeyi zorlaştıran etmenlerden hangisiyle açıklanır demiş. Geri getirmeyi zorlaştıran etmenlerden kastetti. Hatırlamayı zorlaştıran etmenler. Şimdi hemen şöyle çok küçük bir anlatım yapmaya çalışayım ben yine. Ön bellek vardı. Ben ön bellekten bilgileri nereye aktarıyorum? Dikkat ve seçici algıyla beraber kısa süreli belleğe aktarıyoruz. Kısa süreli bellekten bilgiler ise tekrar ve kodlama ile uzun süreli belleğe aktarılır. Uzun süreli belleğin 3 tane alt çekmecesi var. Bunlar anlamsal bellek, anısal bellek, ve işlemsel bellek olmak üzere. Dolayısıyla bilgiyi kısa süreli bellekten ben nereye aktarıyorum? Uzun süreli belleğe aktarıyorum. İhtiyacım olduğu zaman bilgiyi hatırlamam gerektiğinde uzun süreli bellekten tekrar kısa süreli belleğe geri getirerek kullanıyorum. Eğer ben uzun süreli bellekten bilgiyi geri getiremiyorsam bu geri getirme zorlaştıran yani hatırlamayı zorlaştıran bir etmenle karşı karşıya olduğumu gösterir. Bana örnekte de Nire'in kavramları hatırlayamaması yani geri getirmekte zorlanması nedeni soruldu. Paragrafa baktığımız zaman üniversiteden mezun olur olmaz KPSS'i hazırlanan Nilay, atam için yeterli puan alamayınca özel sektörde çalışmaya karar vermiştir. 8 yıl özel sektörde çalışan Nilay tekrar KPSS hazırlanmaya karar vermiş. Fakat 8 yıl önce öğrendiği kavramları çoğunu hatırlayamamış. Şimdi şimdi varsın ki Nilay X tarihinde mezun oldu ve bu X tarihinde sınava hazırlandı olmadı. Aradan 8 yıl geçti. 8 yıl sonra tekrar hazırlanmaya başladı. Bakın bu arada bilgi ne yapılmadı? Kullanılmadı. Uzun süre kullanılmayan bilgiyi hatırlamakta zorlanırım. Mesela bir öğrenciniz vardı mezun ettiniz. Aradan 5 yıl geçti. Yolda karşılaştınız. İsmini hatırlamayabilirsiniz. Eğer uzun süre ben kullanmazsam bilgi bozulur. Burada da aradan 8 yıl geçmiş 8 yıl boyunca bilginin kullanılmaması bozulmasına sebep olur öğretmenlerim. O yüzden sorunun cevabı B bozulma olacaktır. Ömür Hanım'ın maket evi birleştirirken kullandığı çözüm yolu aşağıdaki öğrenme kuramlarından hangisiyle açıklanabilir? Ömür Hanım marketten kızı için aldığı maket oyuncağı evde birleştirmiştir. Birkaç parçanın artması üzerine. Bu parçaların boyutlarını dikkat alarak maket ev üzerindeki doğru yerlerini bulabilmiştir. Evi birleştirirken kullandığı çözüm yolu hangisiyle açıklanabilir diye sorulmuş. Şimdi hemen burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Birkaç parçası artıyor. Bunun neye ait olduğunu bilmiyor. Bunların boyutlarını dikkate alarak doğru yerleri bulabiliyor. Parçaların Maket üzerindeki boyutlarını dikkate alıyor. Demek ki burada bir karşılaştırma yapıyor. Neyi karşılaştırıyor? Elindeki parçalarla maket üzerindeki yerlerini karşılaştırıyor. Bunu yapması aslında zihnini kullandığını gösterir mi? Kullandığını gösterir. Eğer zihinsel, bilissel süreçler işin içerisine girmişse cevap davranışçı kuramcılar olamaz. Deneme yanılma, klasik koşullanma edimsel koşullar ama bunlar davranışçı kuramcılardır öğretmenlerim. Bu nedenle de sorun cevabı olamaz çünkü davranışlar bilişsel süreçleri gözlemleyemedikleri için kendi müfredatının dışında bırakmışlardır. İçgörüsel öğrenmede ise uyarıcıları ilişkilendirerek problem çözme vardı. Sorumuzun cevabı da bu nedenle içgörüsel öğrenme olacak. Yani Gestalt psikolojisine ait. Bu şu demek aslında? Elimde 10 tane anahtar var. Hangisinin kapıyı açtığını bilmiyorum. Ben bu 10 anahtarların işte şekli biçimiyle anahtar girişinin şeklini biçimini karşılaştırarak problemi çözüyorsam bakın yine karşılaştırıyorum. Yine zihinsel süreçler işin içerisinde. Bu içgörüsel öğrenmenin sayıltıları arasındadır. İşaret öğrenme işaret geçtalt kuramı Tolman'a aittir. Tolman işaret geçtalt kuramında öğrenmede öğrenmeyi çevreyi keşfetme süreci olarak açıklamıştır. Çevreyi keşfetme süreci olarak açıklamıştır. Kurama ait başka kavramlar da tabii ki mevcut. Orhan Bey'in problem çözme yolu aşağıdaki öğrenmeye ait kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Video montaj programı kullanan Orhan Bey bir komutu uzun süre aramış bulamayınca da tuşları rastgele basmış. Böylelikle komutu çalıştırmayı başarmış. Kullandığı yöntem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Baktığım zaman şurada resmenlerim rastgele basma. Abinin onlarca tuş var. Ben bu tuşlara sırasıyla rastgele basarak hangisinin komutu çalıştırdığını buluyorum. Burada yapmış olduğum şey şuna benzemiyor mu? Elimde 10 tane anahtar var hangisinin kapıyı açtığını bilmiyorum ve ben bu anahtarı tek tek deniyorum. Tek tek denersem bu deneme yanılma yöntemi olur ama elindeki anahtarlarla kapı girişini karşılaştırırsam bakın bu başka bir şey karıştırmayın o iç öğrenmeydi. Peki ben burada rastgele basmam ardı ardına problemi çözmede deneme yanılma yöntemini kullandığımı görmekteyim. Baran'ın şiiri tersini okumakta zorlanması Turnedike'a ait aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Baran hoşlandığı kız arkadaşı Işıl'a 8 mısralık şiiri yazmıştır. Baran'ın şiiri tersten ezbere okuyabilirsen arkadaşlık teklifini kabul edeceğini söylemiştir. Baran ne kadar uğraşmışsa da şiiri tersten okumayı başaramamıştır. Baran'ın şiiri tersten okumakta zorlanması Turnedike'a ait kavramlardan hangisi açıklanabilir diyor. Turnedike şöyle bir şey söylüyor öğretmenim. Örneğin bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün, Altında binlerce kefensiz yatanı cümlesindeki ya da mısralarındaki şiirimizde her şiir mısrası bir sonraki mısrayı ne yapıyor hatırlatıyor. Örneğin bastın yerleri toprak diyerek geçme tanı mısrası düşün altında binlerce kefensiz yatını hatırlatıyor. Fakat bastığın yerlere toprak deri geçme tanı mısrası... kendinden önceki mısrayı ne yapmıyor? Hatırlatmıyor. Bu da çağrışımın tek yönlü olduğunu ifade etmekte. Çağrışımın tek yönlü ve ileriye doğru olduğunu ifade eden kavram Turnike'da çağrışımsal zıtlık olmakta. Sorunun cevabı bu nedenle E oldu. Selim'in salonda zıplama davranışı edimsel koşullanma kuramına ait aşağıdaki kavramlardan hangisine örnektir? 3,5 yaşındaki Selim oyunu oynarken takla atmış. Bu durumu gören babası tarafından Ülmüştür. Bunun üzerine Selim salonda oturan annesinin yanına giderek tek ayak üstünde nasıl zıpladığını göstermeye çalışmıştır. Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir diye sorulmuş öğretmenlerim. Şimdi bu soruda dikkat etmenizi istediğim şey şu. 3,5 yaşındaki Selim oyun oynarken takla atmış. Takla atmak tepki midir? Tepki. Peki bu tepkinin sonrasında baba onu övmüş mü? Övmüş. Bu tepkisini ne yapmış? Pekiştirmiş. Pekiştirme gelmiş. Peki geldim tekrar şuraya yazdım. Ve dedim ki ben bu yazım içerisinde tepki takla atma takla atma. Bu bir tepki ve bunu pekiştirmiş babası ne yapmış? Övgü ile gelmiş. Bundan sonra çocuk ne yapmış? Bundan sonra taklayı yine atmış mı? Yoksa başka bir davranış mı var? Şimdi davranış pekiştirildikten sonra Selim bu kez salonda oturan annesinin yanına giderek tek ayak üstünde durmuş. Peki tek ayak üstünde durmasının sebebi babasının bu davranışını yani takla atma davranışını beğenmesinden mi? Evet. Bakın hocam formül basitti organizma bir tepkide bulunsun bu tepkisi pekiştirilsin pekiştirilsin Pekiştirildikten sonra organizma başka bir davranışı daha yapsın. Tek ayak üstünde durma gibi. Çeşitlenen genellenendir. Burada tepki 1-2 çeşitlenmiş. Övgü dediğim pekiştireç, pekiştireç dediğim uyarıcı. Uyarıcı bir tane. Çeşitlenen genellenendir. Tepki çeşitlendi. Tepki genellemesi oldu. Bununla beraber bu soru çözüm videosunu tamamlamış olduk. Öğretmenlerim öğrenmedeki son soru çözüm videosuydu. Bilginiz olsun. Bir kez daha hatırlatalım. Ee, soru çözüm videoları 15'e ulaştığında yeni soru çözüm videoları gelmeyecek yani gelişim psikolojisinden şu anda 15'ten soru var diye hatırlıyorum. Bu öğrenmenin 15. videosu. Rehberlikten de 15 videoyu tamamladığımızda yeni soru çözüm videoları gelmeyecek. Konu anlatımları tamamladığımızda da yeni soru çözüm videoları ve konu anlatımlarını tamamlamış olacağız. Bu nedenle ücret üyeliklerinizi devam ettirirken lütfen bu durumu dikkate alın. Yeni videoları değil de önceki videoları tamamladıysanız ücret üyeliklerinizi de devam ettirmeniz sizin adınıza külfet olacaktır. Bu durumu dikkate alın. Bilgilerinize herkese bir kez daha iyi çalışmalar diliyorum.